Şuradan çıksa hocam 18 yaşındaki İlber.
Ha.
Yani ne derdiniz hocam?
İşte ona söyleyeceğim tek şey yani 18 ilk aklıma gelen. Evladım, günde 3 saat arkadaşlarınla oturup dedikodu yapma.
Hı hı.
Lütfen kendini geliştirecek şey yap. Bir kere spor yap. Ha ben spor yapamıyorum, futbol ilgilendirmiyor, voleybolu sevmiyorum. Güreş aman Allah Allah yani falan ama bir tanesi güzeldir ya. Hiç değilse dans et yani.
Hı hı. Yürüyüş bile belki hocam. Yürüyüş.
Yürüyüş en şart yani. Yürüyüş yaparsın, düşünürsün, bakarsın ama bak yürü yani.
Hı hı.
Dans et yani. Onun için mesela spor yapacaksın. 18 yaşındayken söylediğim bu.
Hı hı.
Müzikle uğraşacaksın. Ben müzik sevmiyorum. Var öyleleri. Bir sevmeyi dene.
Hı hı.
Veyahut edebiyatla uğraş. Yani bunlar böyle bir şeyler var ki.